Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben xStarly. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi craftrise sunucusundayız ve arkadaşlar videonun başlığından da kapak resminden de anladığınız üzere arkadaşlar bayağı uzun süreden beri Craftrise'da açık olarak e, duran bir e, craftrise hesabımı, yani oynanmayan e, ama duran bir craftrise hesabımı e, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o hesaba girip güzel bir şekilde bedwars atacağım. Hop hızlısından geldim. Kanka selamünaleyküm, sen bir düş. Hop hızlısından şöyle bir arkadaşa doğru gidelim. Hala aranızda kanalıma abone olmayan varsa arkadaşlar güzelden bir kanalıma abone olup video like atarsa beni çok mutlu eder. Kanka oha oha sakin ol. Kanka selamünaleyküm, ben düşmedim ya. Hop seni şu şekilde kestim. Düştü zannetti ama düşmedim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar tamı tamına sizlerden yirmi like bekliyorum. yirmi like geldiği sürece böyle videoların devamı gelecektir. Hızlına şöyle elmasa doğru gidelim. Evet elmasa geldik ve galiba yeşil arkadaş elenmemiş. Yeşil de biz eleyeceğiz. Hızlısından yeşile doğru gidelim. Evet yeşil arkadaşa da geldik. Şöyle hızlısından bir yatağını alayım. Teşekkürler kardeşim benim yatağını kırdığım için. Hızlısından şöyle bir hemen demir setimizi, ateş topumuzu çekelim. Arkadaşlar tekstür pack'lerimi çok beğeniyorsunuz. Videolarda, yayınlarda kullandığım tekstür pack'leri çok seviyorsunuz. Bu tekstür pack'leri arkadaşlar nereden alabilirim diye sorabilirsiniz ve düşünüyorsunuzdur da. Bu tekstür pack'leri arkadaşlar açıklama kısmında bıraktığım Discord adresime katılarak indirip kullanabilirsiniz. Ve sadece e, bunu yapmanız gerekiyor. Sadece Discord'uma katılmanız yeterli arkadaşlar. E, bir tık sıkıntı. Hasar almadan zor inebilirim gibi. Kanka merhaba. Hop seni şu şekilde bir öyle bir şekilde bir şeyler yaptım ama bir daha seni zor kesebileceğim galiba. Sen orada kal kanka, ben seni kırarım. Aha.
Oğlum!
Evet güzelce öldürdü arkadaş bizi. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kanalıma önerilenlerden görüp e, keşfetinde görüp tıklayıp izleyen varsa arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu eder ve destek vermiş olursunuz. Hızından şöyle ortaya doğru da geldik. Elmaslar alıp bir hızından kendime bir güçlendirme basayım. Arkadaşlar bu hesabın kurulma tarihi tam e, hatırlamıyorum ama iki bin on yedi veya iki bin on altı olabilir. E, iki bin on altı iki bin on yediden beri düzgün bir şekilde hesapta oynanmıyor yani, o şekilde söyleyeyim. Bu benim e, önceki kanalımın e, hesabı, bilginiz olsun. Bu hesapta çok e, geçmiş e, şeyler var e, ama cidden e, yeni kanala geçince bu hesabı bırakmak zorunda kaldım. Ve bu hesapta yok yok arkadaşlar, e, Wither'ından tutun e, her şeysine kadar var. Bütün oyunlarda da hediyeler, özellikler vesaire var. Hop seni şu şekilde bir kesebilir miyim kanka?
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Evet arkadaş bizi güzelce kesti. Sıkıntı problem yok. Hızlısından şöyle tekrar ortaya doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuza da güzel e, yorumlar gelmiş. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Ee, Yeşil kardeşim sen ne ara geldin ya? Amacınız ne anlamadım ki, target mi yani? Onu anlamadım şu an. Gel kanka seni ben keseyim. Gel bakalım.
Hop şöyle gel. Gel kanka, seni ben bir keseyim. Hadi görüşürüz. Sarı arkadaşımızı güzelce kestik bizi elemeden. Evet, tekrardan ortaya geldik arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar Craftrise şu anda e, nereden e, baksanız üç günlük V I P, e, papyon üyeliği vesaire verdi. Sizler de sunucuya girerek sizler de ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Hızlısından altı zümrütümüzü topladık. Hızlısından bir elmas set çekmek istiyorum. Şuradan da iki tane elması aldık mı tamamdır. Bir de koruma bastım mı şu anda herkese öldürme şansım var. Evet, hızlısından şöyle tekrardan bir ortaya doğru gidelim. Bakalım şimdi kim kimi eleyecek, kim kimi kıracak onu göreceğiz arkadaşlar. Hızlısından şöyle bir sarı arkadaşa doğru gidelim. Sarı arkadaşa ben bir eleyeyim. Evet arkadaşlar, hızlısından sarı takıma da şöyle geldik. Sarı arkadaşları kıralım. Sarı arkadaşın yatağını da aldığımıza göre şu anda çok iyiyiz. Şu anda gri arkadaşı arıyoruz. Gri arkadaşı bulabilirsek çok güzel olur. Gri arkadaş da şu an ok ve yay var. Şu an çok sıkıntıdayız. Bizi düşürebilir. Evet, güzelinden gri arkadaşı da kırdık arkadaşlar. Kendime de güzelinden geliştirmelerimi bastım. Gel bakalım kanki. Neredesin sen? Görünmezlik içtin galiba. Hiç sıkıntı yok. Hızlıdan ben şöyle bir kaçayım. Gel kanka. Yiyorsa gel. Şöyle şeylerimi yiyeyim. Oha, düşmedi. Gel kanka buraya. Altın elmamı bir daha yedim. Gel kanka buraya. Gel buraya. Oha. Sakin ol. Sakin ol. Seni ben kesmem lazım. Hop, seni güzelce kestim gri kanki. Şu anda sarıyı arıyoruz. Sarı nerede acaba? Evet, sarı arkadaş da orada. O da diyaset çekmiş <laughs> benim gibi. Şu anda herkes başa baş diyebiliriz arkadaşlar. Dostum merhaba. Selam. Ben şöyle bir altın elma yiyeyim. Dostum merhaba. Hop, seni ben güzelce bir kesebilir miyim? Hop, evet, elimizi kazandı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Umarım sizlere eğlendirebilmişimdir ve keyif aldırabilmişimdir. Sağda ve solda bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Ortadan da kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki Discord adresime katılsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi iki bin on altı iki bin on yediden kalma hesabımla beraber Craftrise oynadık. Umarım sizler eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.